Aktifsin, gel artık.
Pardon, gruptaydım.
Ne grubu, beni de al.
Tamam balım, bekle. Gruba arkadaşımı alıyorum.
Au.
Ama
System Kumsalo 404 Laura 345 Ado Kisini Ekledi.
Merhaba.
Bu ne, ezik misin ıy?
Sana ne be, kendine bak.
Düzel karakterini, troll vakti değil.
Öf, tamam. Balım kaysana.
Fasirel yapalım mı?
Perksevet Der.
Hayır. Yani evet diyecektim.
Ben başlıyorum. Ben Ahmet, 17. yaşındayım. Bu ben.
Oha, mükemmel.
Ben Kumsal, 16 yaşımdayım, bu ben.
Oha.
İyi, iğrenç.
Çok güzelsin Dubai balım.
Ben Musab, 17 yaşımdayım, bu ben.
Oha, bayıldım.
Çok iyi.
Yakıyorsun bro.
İyi.
Ben Ceren, 16 yaşındayım, bu ben.
Bu foto fake.
Ne?
Cidden mi?
Hayır.